Sayın Kazım Kurt bir bildiri okuyacak.
Evet Sayın Başkanım, izin verirseniz okuyayım. Eğer uygun görürse Adalet ve Kalkınma Partili arkadaşlar da bu konuya.
Maskeyi indirebilirsin gibi geliyor bana.
Filistin'le ilgili ilçe meclislerimizde de okuduk. Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa ve çevresinde İsrail'in Arife günü başlattığı çocuklar ve kadınlar dahil çok sayıda masum Filistinlinin yaralanmasına ve hayatını kaybetmesine sebep olan menfur saldırıları kınıyoruz. Bayram günlerinde sürdürülen ve Gazze'ye de yöneltilen saldırılar çok vahim bir boyuta ulaşmıştır. Olaylar sonucu yaralanan ve yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı her geçen gün artmaktadır. İsrail'in bu saldırıları en kutsal hak olan yaşam hakkının ihlalidir. Filistinlilerin nesiller boyunca yaşadıkları topraklara el konulmasını hedefleyen bu saldırılar, orantısız güç kullanılarak hukuk dışı bir oldu bitti yaratmaya yöneliktir. İsrail'in bu gayri insani saldırılarını şiddetle kınıyor. Birleşmiş Milletler'in saldırıların durdurulması için uluslararası hukuk ve temel insan hakları hukuku çerçevesinde yaptığı çağrıyı destekliyoruz. Kudüs ve Gazze'de son bir haftadır devam eden İsrail saldırganlığı, Birleşmiş Milletler kararlarına aykırı şekilde sürdürülen işgalin ve hukuk tanımazlığın geldiği son aşamayı ibretle gözler önüne sermektedir. Filistin topraklarında işlenen bu suçlardan dolayı İsrail'in hesap vermesi, suçların, sorumluların tespit edilerek yargılanması ve cezalandırılması için uluslararası toplumun birlikte hareket etme zamanı gelmiştir. Bu çerçevede Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ivedilikle harekete geçmesini talep ediyor. Bu maksatla insana ve yaşam hakkına saygı duyan herkesi sorumluluk üstlenmeye çağırıyoruz. Artık İsrail'e karşı net, güçlü ve etkili bir tavır alınması şarttır. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi meclis üyeleri olarak İsrail'in saldırganlığının ve Filistin halkına yaptığı zulmün karşısında durmaya, Filistin davasını ve kardeş Filistin halkının haklı özgürlük, adalet, hukuk ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi beyan ederiz. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Sayın Başkan,
Buyurun Murat Bey.
Sayın Kazım Bey'e, Sayın Başkan'a teşekkür ederim. Biz ilçe belediyelerinde, meclislerde grup başkan vekilleri olarak bu ortak bir metin hazırlanmış ve ortaklaşa meclislerimizden bir kınama metni olarak yayınlanmıştır. O yüzden de bu konudaki hassasiyet gösteren arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Aynı metinle Büyükşehir Belediyesi Meclisi olarak ortaklaşa bir metin olarak yayınlanmasından dolayı da çok memnun olacağız. Tekrar bu hassasiyetten dolayı bütün herkese teşekkür ediyorum.
Evet, ben de meclis üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. <clears throat> Efendim, yine gündeme geçmeden evvel bir önerge var. Önergeyi kim okuyacak?
Başkanım, onu en son gündem maddesi olarak eklenirse katip arkadaşlardan biri.
18. madde olarak.
Gündeme ilave önergesi.
Evet, evet.
Buyurun.
24 Mayıs 2021 tarihli Mayıs ayı olağan meclis toplantılarının 1. birleşim 1. oturumuna ait gündem maddeleri. 1. Büyükşehir Belediye'mizin 2020 yılı kesin hesabı ile ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 2. 2021 yılı gelir tarife cetvelinde değişiklik yapılması ile ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 3. Odunpazarı ilçesi Sümer, Vişnelik Mahallesi, Çiftlik Höyük 1. derece arkeolojik sit alanı ve çevresine ilişkin hazırlanan 1/1000 ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı ve plan değişikliği ile ilgili Kent Tarihi ve Tanıtımı Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 4. Odunpazarı ilçesi 75. Yıl Mahallesi 18P Paftada tescilsiz alanda yer alan park alanı ve Karacahöyük 71 Evler Mahallesi 19O Pafta Alpu yolu ile Gülizar Sokak kesişiminde yer alan belediye hizmet alanına Luna Park ve sirk alanı ilişkin Ankara Bölge İdare Mahkemesi 5. İdari Dava Dairesi'nin kararı uyarınca hazırlanan 1/5000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 5. Odunpazarı ilçesi Yahnikapan Mahallesi 14.996 ada 17 parselde talep edilen 1/5000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 6. Odunpazarı ilçesi 71 Evler Mahallesi 16.939 ada 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26 parsellerde hazırlanan 1/5000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 7. Tepebaşı ilçesi Fabrikalar Bölgesi 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine yapılan itirazlar ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 8. Tepebaşı ilçesi Zincirlikuyu Mahallesi 3172 ada Bir parselde hazırlanan 1/5000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 9. Tepebaşı ilçesi Işıklar Mahallesi 10.578 ada bir parselde yapılan 1/1000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 10. Odunpazarı ilçesi Sümer Mahallesi 17.173 ada 8 parselde yapılan 1/1000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 11. Sarıcakaya ilçesi Sarıkaya Mahallesi 465 ada bir parsel ve 470 ada bir parselde kabul edilen 1/1000 ölçekli plan değişikliğine yapılan itirazların reddi ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. Gündeme ilave edilecek maddeler 12. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Yardım Yönetmeliği değişikliği ile ilgili Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 13. Odunpazarı ilçesi Vadişehir Mahallesi 21.987 ada bir parselin batısında bulunan alanda ve 21.971 ada bir parselde hazırlanan 1/5000 ölçekli imar planı değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 14. Odunpazarı ilçesi Çankaya Mahallesi 2858, 2859, 2860, 2861, 2862 adaların kuzeyinde bulunan tescilsiz alanlarda ve 2866 ada 4 parselin batısındaki alanda hazırlanan 1/5000 ölçekli imar planı değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 15. Odunpazarı ilçesi Akpınar Mahallesi 14.145 ada 9, 10, 11 parselde yapılan 1/1000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 16. Odunpazarı ilçesi Sultandere Mahallesi 650 ada bir parselde yapılan 1/1000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. 17. Odunpazarı ilçesi Sultandere Mahallesi 290 ada 9 parselde yapılan 1/1000 ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı.
Efendim 18'i oylamaya
18.
İlave.
koyacağız. 18. madde önerge. Önergeyi kabul edenler gündeme alınması hususunda.
Ama bir okusaydı, önergeyi bir okusaydı.
Ha.
Okuyayım efendim.
Okusana kızım, başta okuyacaktın zaten şeyden, sıralamadan evvel.
Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na önerge metni. Eskişehir ile Odunpazarı ve Tepebaşı ilçelerinde imar planlarında yer alan kamulaştırmaya konu alanlar belediyeler tarafından tespit edilen gerçek ihtiyaçlardan kaynaklanan planlama kararları olmayıp mekansal planlar yapım yönetmeliği ve Önceki ilgili yönetmelikle belirlenen standartlara uyulma zorunluluğundan kaynaklanan kararlardır. Maalesef yasal zorunluluklar nedeniyle alınan bu kararlar neticesinde yerel yönetimler hukuki ve maddi sorunlar ile karşı karşıya kalmaktadır. Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri aleyhine açılan ve yukarıda bahsedilen problemlere örnek teşkil eden hukuki el atma davaları bulunmakta olup, içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarda özellikle de yerel yönetimlerin ağır kamulaştırma yükü nedeniyle yaşadıkları maddi sıkıntılar 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'nın revizyonunun yapılmasını zaruri hale getirmiştir. Bu doğrultuda Odunpazarı ve Tepebaşı ilçeleri 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planında revizyon yapılması konusunun 5393 sayılı kanunun 21. maddesine istinaden meclis gündemine alınmasını arz ederiz.
Erdoğan Aydoğmuş, Hasan Ünal, Mustafa Önder, Kazım Kurt, Aydın Ünlüce imzalarını taşıyor önerge. Evet. Oylarınıza sunuyorum gündeme alınmasını. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, önerge ile ilgili Erdoğan Bey ya da Hasan Bey bir açıklama yapabilirler mi?
18. madde.
Kısaca isterseniz açıklayayım.
Efendim açıklama gerçi açık, ben açık olarak anladım ama bir defa daha söyleyin önergedeki gerekçeyi. Onu istiyorsunuz değil mi?
Uygun görürseniz kısaca açıklama yapabilirim başkanım.
Evet, kısa bir özet açıklama yaparsanız iyi olur.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunarım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Eskişehir'in Nazım Planı 1986 yılında yapıldı. Daha sonra bu imar planları 2002 ve 2004 yıllarında revize edildi. Ancak 2014 yılında mekansal planlar yönetmeliği değişti ve yürürlüğe girdi. Dolayısıyla sosyal donatı alanlarında belli kriterler getirildi. Bu sosyal donatı alanlarının, yani yol, yeşil saha, çocuk bahçesi, otopark, okul alanı, eğitim alanları, karakol alanı, ibadet yerleri gibi alanlar sosyal donatı alanları içinde yer almaktadır. Dolayısıyla bu alanların kamu adına geçirilmesi ve kamu adına işlem yapılabilmesi için mekansal planlar yönetmeliği hükümleri doğrultusunda 5000'lik planda revizyon yapma zorunluluğu getirilmiştir. Dolayısıyla Eskişehir'in gerek Tepebaşı ilçesi ve gerekse Odunpazarı ilçelerini de kapsayacak şekilde 1/5000 ölçekli revizyon imar planı yapılması yönünde önerge verdik. Konu bundan ibaret, arz ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam efendim, peki. Oyladık zaten. Gerek kalmadı. Evet.
Gündemin tamamını oylamaya sunalım hocam.
Gündemi
Hadi ben söyleyeyim. Efendim, önergenin tamamını oyla 18. madde olarak ilave edildi önerge. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemin birinci maddesi.
Sayın Başkanım bir önergem daha var.
Efendim, anlaştınızsa bana bir liste geldi.
Evet efendim.
Liste yapmışsınız galiba. Efendim, gündem madde numarası ve havale edilecek ilgili komisyonlar sayılarıyla birlikte şöyle bir cetvel yapmış.
Tamam. Şimdi Sayın Başkanım biz okunmuş gibi oylanarak tamam.
İki grup başkanlığı. Evet, ben okuyayım bir kere de.
Peki efendim.
Bir ve ikinci maddeler gündem maddelerinin plan ve bütçe komisyonuna havalesi. 2 adet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 ilave edilen son 18. 15 adet de gündem maddesi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nu ilgilendiriyor. Dolayısıyla oraya havale edilmesi. 12. madde diğer temin okuduklarımın arasında yoktu, o ayrılmış. Gündem maddesinin Hukuk ve Yönetmelik Komisyonu'na havalesi bir adet. Durum budur. Efendim, oylarınıza sunuyorum böyle bir sıralamayı. Teşekkür ederim. Kabul edilmiştir ve komisyonlara havale edilmiştir bütün gündem maddeleri. Evet, toplam 18 madde zaten etti. Şimdi gelelim
Bundan sonraki toplantıyı da Cuma günü olsun istedik efendim.
toplantının tarihi. Efendim,
Cuma günü. 17.30 mu? Bilmem.
Büyükşehir Belediyesi'nin bundan sonraki toplantısının Cuma günü ayın 28'i mi oluyor?
Hala 16. 16 mı 17 mi?
Efendim,
Tamam.
İtiraz mı var?
Cuma günü saat 16.
Cuma günü saat 16'da toplanmak üzere kabul buyurursanız oturumu bildireceğim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Cuma günü saat 16'da toplanacağız.
Sayın Başkanım, toplantıyı bitirmeden bir söz talebim var.
Buyurun.
Esasen gündeme geçmeden önce talep etmiştim ama siz göremediniz. Fark etmez, şimdi arz edeyim. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 26. maddesine istinaden yazılı soru önergesi vermek istiyoruz. Grubumuzun ve dolayısıyla kamuoyunun da bilgilenmesi amacıyla aşağıdaki sorularımıza cevap verilmesini arz ederim.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin katı atık bertaraf tesisinde A. Yapılan yatırım maliyeti ne kadardır? B. 2019 ve 2020 yılları için tesiste üretilen elektrik enerjisi kaç kilowatt saat miktarındadır? C. Üretilen miktarın Türk lirası karşılığı ne kadardır? D. OEDAŞ ile yapılan mahsuplaşma tutarı ne kadardır? Bilgi verilmesini arz ediyorum.
Eğer lütfeder verirsen onu. Hayır. Tabii şu anda cevap verebilmemiz mümkün değil. Efendim, Cuma günü saat 16'da toplanmak üzere oturumu kapatıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun.